Dur, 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 dur. Dur sakin. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Şimdi abi duvar dibinden dördünüz. Ben böyle gideceğim. Hadi. Ulan operasyona çıktığım ekibe bak be.
Abi aşk olsun.
Enişte ya ben askerliğimi komanda ettim. Sen ne diyorsun ya? Olay bende.
Abi sen askerliğini Ankara'da yapmadın mı ne komandosu Allah aşkına ya?
Düşün işte. O kadar yetenekliydim ki Ankara'nın tek komandosu beniydim ya. Enişte, ha bununla gireceğiz tepelerine. Ben tırmanmada taburda birinciydim ya.
Lan oğlum içeri halatla mı gireceğiz?
Eğer yönümüzü şaşırtmak isterlerse... Aha, bununla bulacağız yönümüzü. Al. Sonra bu da var. Lüzumlu bir halde
Gaz bombası. Ya lan oğlum saçmalamayı bırakın lan. Ne gaz bombası ne halatı. Ulan kapıda iki adam var. E kapı da orada. Siz ikiniz... Oğlum. Ya. Siz ikiniz adamları haklarsınız. Biz ikimiz arkadan dolanırız.
Enişte bana uymaz. Ben gidiyorum. Hadi içeride görüşürüz.
Deprem. Ulan deprem deprem. Abi. Allah. Ya ulan bu beni öldürecek ya. Poyraz. Siz ikiniz gidin. Adamları haklayın. Hadi bakayım göreyim sizi maşallah hadi.
Hemen abi.
Tamam mı? Şimdi ha bunu böyle dökeceksin, tamam mı? Adamın arkasından dolanacaksın. Ağzını burnunu buna.
Yapma, yapma, yapma. Yapma. Abi ne yaptın ya? Tamam mı? Hadi.
Evet, hallettik. Şahane hallettik. Hayret bir şey ya. Abi.
Türk'üm ben. Komandayım.
Öylesin abim benim, öylesin.
İkisini de haklamışım.
Abi gitme be.
Hamur alın hadi.
Abi. Abi. Ulan hep mi offside ya? Hep mi offside ya? Hep mi offside yani?
Ulan al. Ulan senin Allah cezanı vermesin. Şşş, şşş, Seyman.
İçerideler mi? Sıkıntı yok. Ulan sana ne oldu uşağım? Küçük bir komando kazası. <laughs> Ama sıkıntı yok. Enişte, şimdi ben çatıdan bir giriş buldum. Oradan gireceğim içeri.
Lan oğlum sen beni deli mi edeceksin lan? Oraya çatıdan başka yerden girilmiyor mu?
Ya enişte ne diyorsun ya? Ben kamikaze gibi dalacağım oradan içeriye. Havsiyede de görünmeden. Sonra gaz bombasını atacağım tepelerine, Arif boğulacak ama ablama bir şey olmayacak. Atlayacağım üstüne. Maskeyi takacağım ablamın suratına. Hiçbir şey olmayacak ona.
Lan oğlum maskeyi nereden bulacaksın lan?
İşte burada. Aha. <laughs> Maskeden bol ne var enişte? Ha bunu takacağım. Ablamın ağzı. Hadi. Ben size işaret verince gelirsiniz siz de.
Devran, Devran beni... Lan Devran! Devran buraya gel!
Ya bağırmasan duymayayım musun? İşaret verince geleceksiniz diye ya.
Ya işaretin ne olduğunu söyledi mi?
Bir şeyler yemelisin. Akşam yola çıkacağız.
Ya beni yanında götürüp de ne yapacaksın? Akıl fikir yok mu sende? Delirdin mi?
Sana deliyim.
Ya sen ne utanmaz, ne arlanmaz bir adamsın ya. Allah'ından bul inşallah.
Ay. Aslında biliyor musun? İçinde bir yerde hep beni sevdiğini düşündüm. Bundan hiç vazgeçmedim. Eğer öyle olmasaydı yuvanı dağıtmazdın. Ecevit'ten ayrılmazdın.
Ne yapıyor bu içeride?
Ne bileyim ben.
Ya dur işaret bekleyecek ya. Ondan sonra gireceğiz içeri.
Ya dede sen bir dur. Sen bir Allah aşkına bir dur ya.
Bana bak benim beynim tasını atma alnının çatısına vururum seni ha.
Vurursun, vurmuşluğun var. Vurursun yani.
Ruh hastasısın sen, ruh hastası. Allah inşallah tez vakitte böyle seni bildiği gibi yapar inşallah. Çok az zamanda ve tez vakitte inşallah üstüne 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 inşallah.
Ne bu ya? Ne oluyor? Hadi hadi hadi!
Adamlar nerede?
Hadi hadi çıkın! Dışarıdaki adamlar nerede?
İşaret! Allah! İşaret! İşaret! İşaret!
Kımıldamayın! Gebertirim! Gebertirim!
Abi polis!
Hadi! Şerefsiz! Allah kahretsin!
Ay Devran. Efendim alo.
Alo abla. Benim Meryem.
Ay Meryem, Allah'ım şükürler olsun. Nasılsın ablam, iyi misin?
Ecevit iyi miymiş? Ecevit iyi miymiş?
Dur, yakalandı mı o cani pislik? Ha? Devran'la babam iyi mi?
İyiler iyiler yanımdalar da bilmiyorum ki ya biz şimdi polisler geldi biz çıktık nerede bilmiyorum nerede?
Kaçtı.
Kaçmış ya.
Ah, kaçtı mı? Nasıl kaçar o ya?
Neyse. Meraklı ama biz iyiyiz yani.
Tamam, tamam ablam, bekliyoruz. Geç kalmayın, haydi. Ah, Allah'ıma bin şükür.
Ecevit iyi miymiş?
Ay, ne bileyim ya.
Meryem iyi misin?
Ya yavaş yavaş ya, ne oluyor be anarşist?
Çocuklar siz de çok sağ olun.
Buyurun ben bırakayım sizi.
Yok yok gerekmez. Tarık, sen bir süre bize yanaşma. Görüyorsun herkes biraz gergin. Çok yardımların dokundu, çok sağ ol. Ama burada kalsın.
Hadi. Tamam babam tamam.
Geç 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 ya.
Beni asla kabullenmeyecekler.